Merhaba arkadaşlar. BAU Batum'dan tekrar merhabalar sizlere. Öncelikle bayramınızı en içten dileklerimle kutluyorum. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öperim. Daha önceki BAU International University Batum videosunda size üniversiteyi gezdirmiştim. Şimdi ise havanın da güzelliğiyle gelin biraz öğrencilerle muhabbet edelim. Okulda neler yapıyorlar? Şikayetleri var mı yok mu? Gelin öğrencilerle biraz muhabbet edelim. Hadi gelin başka öğrencilerle de konuşmaya gidelim. Hello guys.
Hello, Murat.
Hello, how are you?
How are you?
I'm fine. How are you?
We're good.
So today we have a little bit interview.
Yeah.
What's your name? Your name?
I'm Omar Abdulhadi.
Muhammad Abdel Hakim.
Okay, which grades are you in right now?
We are in fourth year.
I'm in fourth year.
Fourth year. Okay. So where are you from, guys?
I'm from Egypt.
I'm from Libya.
So how's everything? How's the university? How's like a lab materials, everything?
It's good, actually. I like everything about it. The labs are good. They're well equipped. The professors are all right as well, and the material we're being given is good as well.
So which professor you favorite?
My favorite would have to be
That's a nice question.
actually the embryology teacher. I actually forgot her name.
<laughs> Good job.
And Sophia, she used to teach me medical genetics.
Marina, Sofika.
Yeah, Sophia. Yeah.
Yeah, Dr. Natalia Dorofeeva is my best.
Yeah, Dora Natalia Dorofeeva is a good shout. Yeah, she's too.
Okay, guys, thank you.
Thank you.
Teşekkür ederiz arkadaşlar.
You're welcome.
Thank you very much.
İyi günler.
Thank you very much. Hadi başka öğrenciye gidelim. Gelin arkadaşlar, bazı öğrencilerimizle konuşalım. Malum bu arada İngilizcem olmadığı için tercüme yardım edecek sağ olsun bana. Burada iki tane arkadaşımız var. Hello guys.
Hello, how are you?
Where are you from?
Libya.
Jordan. Jordan. Şimdi bu kadar benim İngilizcem. Hemen arkadaşlarım da derslere başlayacak. Hemen soralım.
Hello guys, how's everything?
It's good. It's all right.
So how's the university?
The university is really good. Education as well. We have a lot of cadaver sessions. We have a lot of interactions with the teachers. We also have some lab. We also have like lab studies and yeah, and we also have like the university is interacting with other hospitals, and this allows the students to be able to see how the hospital works and how the doctors work in general.
So how's lab materials? Is it good or lab materials?
What? Yeah, it's really good. Yeah, we get to see the basic concepts of like what happens inside of the lab, in the laboratory. So yeah.
So your name is Yahya, your name is Abdullah, right?
Yeah.
Thank you very much.
Evet arkadaşlarım dersleri vardı. O yüzden hızlı hızlı sordum. Ama başka arkadaşlarımız da var. Onların da bir düşüncelerini alalım. Arkadaşlar.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyiyiz Murat abi.
Güzel konuşmuyoruz değil mi? Daldık biraz ama.
Yok. Evet.
Şimdi biliyorsunuz ben YouTube kanalı içerik üretiyorum. Sizi de yakalamışken bir şeyler sormak istiyorum.
Onur. Arda.
Profesör yerini bulsun isim soruyoruz da. Aa Burak pardon. Burak gel. Gel kardeşim. Gel. Öncelikle bayramınızı kutluyorum.
İyi bayramlar.
Ailelerinizle.
Aynı şekilde iyi bayramlar.
İyi bayramlar.
İyi bayramlar hep birlikte inşallah. Güzel bayramlar diliyoruz.
Güzel yarınlara diyelim.
İnşallah, inşallah. Evet, bayram hasreti biraz zor. Ailelerden uzak. Ama ne yapalım, bu da bir tecrübe. Ben 10 senedir buradayım, 10 senedir ailemden uzaktayım. Neyse, şöyle sorayım. İkinci sınıf oldunuz. Üniversiteyi nasıl buldunuz? İlk geldiğiniz zaman tabii zorlandınız. Şimdi üniversiteyi nasıl buldunuz? Şikayetiniz var mı? Veya ne bileyim güzellikleri neler? Anlatabiliyor muyum yani?
Neşedir ya üniversite.
Neşe mi?
Neşedir.
Evet.
Ya aslında benim hayalimdi tıp okumak ve bize böyle bir fırsat sunulduğu için bence çok şanslıyız.
Evet.
Ve memnunuz bence genel olarak.
Evet.
Yani sorunlarımızı hallediyorlar gerçekten. Teşekkür ederiz hepsine.
Aynen. Gerçekten teşekkür ederiz. Ben de abiler olarak her zaman yanlarındayım.
İlk başta geldiğimiz zaman böyle bir çevre filan, ülkeyi tanıma, çevreyi tanıma filan bu birazcık zorlayabiliyor ama zaman geçtikçe ve okulda zaten güzel yani hocalar olsun diğer <clears throat> etkinliklerdir, şudur budur.
Senin bir...
Onlar gerçekten faydalı oluyor. Bu yüzden yani alışıyorsun ortama da, o yüzden yani sorun olmuyor.
Değil mi?
Peki kendini geliştirdiğini düşünüyor musun Arda bu üniversitemizde?
Dediğim gibi. Yani şöyle İngilizce adına geliştirdiğimi düşünüyorum. Onun dışında yabancılarla daha çok konuşuyorum.
Evet, bu güzel bir şey.
Bu güzel, evet.
Evet. Yabancı arkadaşlarımızın olması güzel bir şey yani.
Aynen. İngilizcemiz daha çok gelişiyor bu sene.
Türkiye'de olsa biraz zor olurdu.
Hep Türkçe konuş, hep Türkçe konuş, hep Türkçe.
Aynen, aynen.
İngilizcemizi geliştirdik gerçekten.
Buranın artısı bu oldu açıkçası bana. Yani yabancılarla daha böyle bir tanıyabildim, onların kültürünü tanıyabildim, dil olarak kendimi daha iyi geliştirebildim. Türkiye'de kalsaydım açıkçası bu kadar imkana erişebilir miydim? Hayır. Ama yabancılarla çıktım, gezdim, onlarla tanıştım. Bu noktada gerçekten faydalı olduğunu düşünüyorum.
Harika bir şey. Aynı şekilde katılıyoruz Arda'ya.
Kesinlikle. Evet.
Ve bize yurt dışında çalışma fırsatı veriyor. Bu
Evet.
Evet,
da çok güzel
Evet.
Erasmus olayı var.
bir imkan bence.
Evet. Bu çok güzel gerçekten. Mavi diploma adı altında Avrupa'ya, yurt
Evet.
Geniş bir yelpaze.
dışına geniş bir yelpaze. Bunun örnekleri de var zaten. Önceki videolarımızda bahsetmiştik. Bazı arkadaşlarımız var. Mesela Amerika, şu anda Kanada'da olan arkadaşımız var. Ondan sonra İngiltere'de olan arkadaşımız var. Daha da gerisi gelecek. Bunlar da bize bir şey olacak, ışık olacaktır diye düşünüyorum. Peki Batum'u sevebildiniz mi? Tabii eminim ilk geldiğinizde zorlandınız, nereye geldim
Evet.
Bu nedir dedim
demişsinizdir de
Evet,
yani ilk geldim.
yani Türkiye'den gelip de büyük bir şeyden, merkezden gelip de küçük bir Batum şehrinde.
ben de dedim. Evet. Batum bana çok küçük geldi mesela.
Evet. İstanbul'dan gelip de Batum, <laughs> yani ben de İstanbulluyum.
Evet. <laughs> İstanbul'a göre küçük geldi.
Aynen.
Şahsen bana çok farklı gelmedi Karadeniz'de olduğum için.
Evet, sen Karadenizlisin.
Giresun'da olduğum için arada gidip geldiğimiz yerlerde tabii tatil olarak.
Sana yakın, doğru. O konuda şanslısın sen.
Evet, babam olsun, dedem olsun, amcalarım olsun gidip geliyor kendileri de.
Evet.
Onun için bir sıkıntı olmadı. Sidar ve Arda arkadaşım Diyarbakır'dan geldi ikisi.
Evet.
Onlar açısından bir bölgesel bir değişiklik oldu. Sidar'a soralım nasıl?
Aynen.
Memnun musun sizler?
Yani çok değişik geldi başta. Nemden boğuluyordum da şu an iyi.
Alışıyorsun değil mi? Aynen. Alışıyorsun.
Ama Tiflis bin basar. Anlatacak.
Ya tabii Tiflis
Tiflis başkent yani.
Tiflis başkadır.
başkent, daha büyük, daha
Metropol yani.
tarihi olan, geçmişi olan bir yer olduğu için orası daha şey. Ama nedir orada deniz yok, burada deniz var.
Sistem daha iyi.
Aynen, deniz olması
Buradaki avantaj deniz.
Evet.
güzel bir şey yani.
Aynen.
Aynen.
Çıkıp yürüyüş yapabiliyoruz.
Deniz olan her yer güzeldir.
Evet.
Evet.
Başka? Yani sizin kanalıma söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Murat abi senin de emeklerini şimdi
Evet.
Estağfurullah.
yadırgayamayız.
Evet.
Yani buraya bayağı bir şey yaptın sonuçta.
Estağfurullah.
Emek veriyorsun.
Bir şey yapmadan çok arkamızda durduğun için
Estağfurullah kardeşim.
Evet, teşekkür
Her zaman, her zaman,
Her zaman
ederiz.
Evet, her zaman
arkamızdaydın.
her zaman.
Her zaman
arkamızdasın. Ne olursa
Her
Siz
destekçimiz.
olsun.
olduğunuz için ben buradayım zaten.
problemimize koştuğun.
Siz varsınız, siz iyi ki varsınız ki ben de varım.
Senin sayende daha kolay alıştık diyelim.
Evet.
Elimden geldi derim. İşte ben de bu videoyu ilerletmek istememin sebebi herkesten aldığım bilgileri, hayattaki bilgilerini sizlere paylaşmak. Amacım bu. Çok teşekkür ederim.
Ben bir şey demek istiyorum.
Vaktinizi aldım.
Sevgili değerli arkadaşım Ahmet Öztürk'e buradan selamlar.
Valla çok böyle tabii yok ama o bir selam ne zaman ulaşır bilmiyorum.
Yok, ailede.
<laughs> YouTube kanalı ne zaman böyle popüler olur, herkes beni izlemeye başlarsa eyvallah tabii ki.
Yok. Seni takipte. Herkes seni takipte, merak etme. Buradan başta dedem Durak Bingöl'e, sonra babam Doğan Bingöl ve Fatih Bingöl amcama selamlarımı yolluyorum. Teşekkür ederim. Sağ olun. Telefonu çek abi.
Evet, çok teşekkür ederim vermiş oldukları bilgiler için.
Şimdi Gürcü kardeşimin yanındayım. Ben de tabi biraz Gürcüce bildiğim için Rogora karzıma.
კარგად, შენ როგორ ხარ?
Kargat madloba.
İyiyim abi, sen nasılsın?
İyi bak.
<laughs> Sen nasılsın?
<laughs> İyiyiz, iyiyiz, biz de iyiyiz, çok iyiyiz. Şota Gürcü. Az da Türkçe biliyor.
Biraz biliyorum, biraz.
Biz bazen benim Gürcücem yeterli olmaz ama ben de Türkçe konuşuyor, anlaşabiliyoruz. Zıma, is, üniversite, Rogora, Rogor, futbol.
Okay, I will talk in English.
İngiliz biraz, tamam mı?
Okay, hello, my name is Shota. I'm third year student in BAU International University Batumi. I'm from Georgia, and I'm gonna talk a little, really shortly, really briefly about this university area and all of the things. So, as I mentioned, I'm Georgian, I'm studying here. The first of all, I want to mention the area. It's far from city and it's really good environment. It's a really colorful area around here, and also the university buildings are also good. The teachers, the students, they are all professionals. If you really want to study, if you really want to get knowledge, definitely you have to come here. It's really hard. Of course, medicine is not easy subject, but if you want to study, if your intention is to get some knowledge for your future career, this university, BAU Batumi International University, is of course the good choice. What about students? As I mentioned, it's international university, so there are a lot of people from around the world, Turkish people, Indian people, <laughs> also Georgians, we are here. We have also from United Kingdom.
Yeah.
Yeah. So here the area is really friendship. You can get a lot of friends. You can be in a lot of friendship. And also I want to mention that during classes we have really good, how can I say, like technology, like we have recent technologies. For example, no, like TVs,
Future technology, maybe. Yeah, okay.
like computers and stuff. Like there is everything if you really want to study and if you really want to get some knowledge.
So Shota, you mentioned everything. I want to ask you, who is your favorite teacher, by the way?
Okay.
<laughs> Biraz zor, zor, zor bir şey oluyor, zor.
<laughs> Yes.
Everyone just thinking and said Dorofeeva maybe.
We just started gynecology with Dorofeeva, but she's really good. She knows her job really good, and also she's really like, she has a friendship relationship between us, and it's also necessary when you are teacher and when you have to teach students, you have to have good relationship, like I mean friendship. With Dorofeeva, I would say Buba Jincharadze, pathology teacher.
Yeah, also my favorite is <laughs> Dr.
Is Çok harika, harika.
Demir, right? <laughs> Dr. Demir.
And also we can mention also Natia Kharati. She taught us like philosophy, now she's teaching us neurology.
Yeah.
So I would mention these three teachers.
She's in everywhere, right?
Yeah. She's good.
Yeah.
Okay.
So thank you, Shota Gargi.
Madloma dedi zıma.
Rica ederim abi. <laughs>
Evet arkadaşlar. Bugünlük videonun sonuna geldik. Ortam burası. İlerleyen günlerde daha da çok üniversiteyle ilgili, etkinliklerle ilgili videolar çekeceğiz İnşallah. Öğrencilerimizi dinlediniz. İlla ki şikayetleri de vardır, eleştirileri de vardır ama genelde hep mutlular, seviyorlar. Köpeklerimiz var. Hadi, hadi. Güzel bir ortam yaratmaya çalışıyoruz öğrencilerimiz için. Sizi de BAU Batum'a bekliyoruz.